안녕하세요 Tankut.
안녕하세요.
잘 지냈어요?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tankut'cum. Biliyorsun seninle ne yaptık? Korece alfabe serisine başladık. Sıfırdan başladık. Sessiz harfleri, sesli harflerin ilk kısmını gördük. Bugün işi bir tık yukarı taşıyoruz. Artık sesli harflerin son kısmına geldik. Sesli harflerin bir kısmı bileşik harfler diyebileceğimiz birkaç harfin yan yana gelmesinden oluşuyor. Bugün o harfleri birlikte öğreniyoruz. Şimdi bu sorularla başlamayı seviyorum. Çünkü gerçekten böyle Korece, belki videomu, bu videomuzu alfabe videosunu sonradan yakalayanlar olabilir. Korece hakkında bazı sorular var. Ya işte Kore alfabesi Çince gibi mi? Çok mu zor? Hayır, değil. Çok çok daha kolay Çince'den. Çok mu zor? Değil. Neden değil? Neden Çince gibi değil? Çünkü bizde Çince'de şekiller var. Çince'de karakterler var. Tamam mı? Hanja dediğimiz karakterler var. Ancak Korece'de şekiller yok. Gerçekten Türkçedeki gibi, İngilizce'deki gibi harfler var. Sadece biz bu harfleri kombinlemeyi öğreniyoruz. Harfleri birleştiriyoruz. Harflerin şekli biraz farklı olduğu için onları böyle birleştirince sanki şekilmiş gibi geliyor bize. Halbuki onların hepsi birer harf. Ya hocam ben Korece'yi kaç yılda öğrenirim? Şöyle söyleyeyim, sıkı başlarsanız, böyle bir iki hafta içinde alfabeyi ve okumayı pekiştirirseniz, ardından ilk üç aylık dört aylık süreçte de kendinizi böyle temel gramerleri öğrenmeye adarsanız, bence yaklaşık böyle bir on iki ayın sonunda ortalama düzeyde, elementary düzeyde Korece öğrenir, yazar, konuşabilir hale gelirsiniz. Ama ciddi bir çalışma gerektiriyor, bunu da söyleyelim. Korece öğrenmek için çok mu geç kaldım? Çok mu geç geldim ben öğretmenim ya? Çok mu geç fark ettim? Hayır. Kesinlikle, yani benim otuz yaşında, otuz iki yaşında, otuz beş yaşında, elli yaşında dahi Korece'ye ilk kez öğrenen hem öğrencilerim var hem de gayet böyle beğendiğim, başarılı, takdir ettiğim kişiler var. Diyorum ve hızlıca başlıyorum. Ne demiştik? Kore alfabesi Hangul. İki kelimeden oluşuyor, aslında iki heceden oluşuyor. Han, Kore'yi temsil ediyor. Gıl söz demek. Yani Kore'nin sözü, Korece anlamına geliyor. Ve bu Hangul ne demiştik? Sesli harfler var, sessiz harfler var. Aslında bayağı Türkçe gibi harflerden oluşuyor. yirmi bir sesli, on dokuz sessiz harfimiz var. Biz bugün bu yirmi bir sesli harfin bir kısmına öğrenmeye devam edeceğiz. Geçen derste nereye kadar öğrenmiştik? İ'ye kadar öğrenmiştik. Bugün i'de bıraktığımız yerden şurada gördüğümüz ya biraz daha bu kompleks görünen, biraz daha böyle karmaşık görünen harfleri öğreneceğiz. Bunlar karmaşık mı? Aslında değil. Bu harfler ne biliyor musunuz? Şu hani E, Y, V, V gibi duyduklarımız. Aslında şu temel harflerin birleştirilmiş halleri. Birazdan göreceğiz. Hiç endişe etmeyin. Bugün birleşik harfleri birlikte çözeceğiz. Diyorum ve ilk örneğimizle başlıyoruz.
E, E, E aslında çok temel bir harf. Bakın bizim Türkçedeki H'ye benziyor. Birlikte yazalım. Düz çizgi, yandan düz çizgi. Tamam mı? Bu kadar. Eğer öğretmenim ben zorlanıyorum derseniz kendinizce böyle bayağı H gibi de bunu çizebilirsiniz. Tamam mı? Tabii ki Korece'de bunun doğru çizme şekli var. Ee, ama ilk başta eliniz nasıl alışıyorsa, hani ilk başta nasıl rahat ediyorsanız öyle yapabilirsiniz. Hemen bunu bir kelimenin içinde görelim nasıl görünüyor. Bakın sessiz harflerden H sesi var burada. Hemen yanına E gelmiş. E, bu H harfi, bu E harfi. Ben bunları birleştirince ne olur? H. Bu kadar. H. H ne demek? Güneş demek. Birinci harfimizi bitirdik. Geldik ikiye. Aa, e bu az önce ben E'yi öğrenmedim mi? E böyle değil miydi? Bu E'ye bir tane daha çizgi çekmemiş mi? Evet. Okey. O zaman neyi biliyorum ben? Genelde iki çizgi olduğunda bir Y sesi ekleniyor. Yani Y. Y. Tekrar çizelim. Düz çizgi. bir, iki, üç. Burayı tamamlayabiliriz. Y. Y. Hemen bir örnekte görelim. Yegi. Yegi. Yegi ne demek? Sohbet etmek demek. Sohbet, hikaye, muhabbet. Yegi. Burada gördüğümüz gibi bakın hemen burada ne var? E harfini burada tanıyabilirim. Bir sonraki harfime geçiyorum hızlıca. Yine E. E hocam ya o da E, bu da E. Hatırlıyor musunuz? O'larda da vardı. İki tane O vardı Korece'de. Ama bunların tonlamaları biraz daha farklıydı. Şöyle kodlayabilirsiniz kendinizce. Bunu ben öyle kodlamıştım ilk öğrendiğimde. Buna açık E diyeyim. Bakın zaten çubuğu açık, dışarı bakıyor. Görüyor musunuz? Mesela bu açık E. Bu biraz daha rahat okunuyor zaten. Biraz daha kolay bildiğimiz E. Ama bu kapalı olan A, E yazmamızın bir sebebi var. Ağzımızı biraz böyle A der gibi açıyoruz. E, E. Biraz daha böyle kaba, biraz daha kalın ve kapalı bir ses. E sesi, tamam mı? Bu açık olan bildiğimiz E. Bu kadar. Zaten İngilizce örneklerde mesela İngilizceden Korece'ye geçen kelimelerde hep bu kullanılır. Mail, mail, mail. Zaten çok daha yumuşak bir E. Yine yazalım. Bakın önce dışarıdaki çubuğumu çizdim. Kapattım. Yanına diğer çubuğunu da çizdim. Bu kadar. M. Bakın burada bir M var. Hemen yanına E'mi eklemiş. M, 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 mail, mail, mail poneda. Mail göndermek. Bir sonrakine geçiyorum. Y. Şimdi e, artık bunu bence biliyorsunuz. Yani mesela bu E ise, değil mi? Bak burada tek çubuk var. Bu çubuklar ikileniyorsa ne oluyor? Hep bir Y sesi geliyor, değil mi? Y, Hemen bakalım, yine yazalım. Bir çubuk, iki çubuk, düz çizgi, yanına tekrar düz çizgi. Gördüğünüz gibi Y. Bu da yine rahat okunuyor. Böyle Y gibi değil de Y daha yumuşak. Yesul, yesul. Bakın burada yuvarlak var. Başa geldi mi okunmuyor değil mi? Sıfır. Hemen yanına bizim neyimiz gelmiş? Y gelmiş. Y, sul, sanat demek. Yesul, sanat demek. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Aslında işlerin birazcık karışmaya başladığı nokta burası diye düşünebiliriz arkadaşlar. Bu V, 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 V bunlar aslında eğer V'li seslerse iki tane sesli harfin birleşimi. Mesela burada hangi harfler var? Ben yazınca göstereceğim size. Bir O harfi var. Bakın aş- aşağıdan O, alttan O, tamam mı? Yanına bir de I harfi var. Aslında bu O ve I. Ama ben bunu O, I diye okumuyorum. Tamam mı? O, I diye okumuyorum. Ben bunu ne diye okuyorum ikisi yan yana geldiyse bileşik harf? V. V. Tamam mı? V. Hemen bir örnek. Vemo. Vemo ne demek vemo? Dış görünüş demek. Böyle dışarıdan gördüğün hali. Vemo. O, I birleşti, V oldu. Yine bakalım. Bak yine artık tanıdığımız harfler olabilir. Şimdi mantığını çözdük. Diyoruz ki bu bir şeylerin birleşimi. Aşağı bakınca ne oluyordu? U oluyordu. U'nun yanına bu sefer I gelmiş. Az önce O ile I'di. V olmuştu. Şimdi U ve I birleşti. V. V. Anlaştık mı? U ve I birleşti. V oldu. V. Bakın normalde ben bunu hecede kullanırsam başına yuvarlak koymam yeterli mi? Eğer direkt V demek istiyorsam yeterli. Bu zaten okunmuyor. V. V ne demek? Yukarı demek. Hatta bir şarkı vardı. V, are. V, V, are. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Oradaki V işte bu. Bir sonrakine geçiyorum. Yine iki tane harf var. Ve bunlar birazcık garip görünüyor. Kesinlikle haklısınız. Alttan çubuk neydi? Mesela buraya bir yuvarlak koysam şu an böyle suni bir yuvarlak koysam bunu hece yapmak için. Bu neydi? I, değil mi? I. Yandaki düz çizgine az önce de karşılaştık. İ. Ben bunu I, I diye mi okuyorum? Evet, biraz öyle okuyorum. I, I, <clears throat> I şeklinde. Hemen bir örnek bakalım. Bak hece yapacağı için başına yuvarlağını koymuş. I, S, A, I, S. I, S ne demek? Doktor demek. I, S. Doktor kelimesinin ilk hecesinde bakın bu bileşik harfi görüyoruz. I. Bir sonrakine geçiyorum. Bence böyle en çok sık duyacaklarınızdan bir tanesi bu ve çok kolay. Zaten böyle bizim sesli harfleri öğrenirken de ilk öğrendiğimiz harflerdendi. Nedir bu? Alttan O. Tamam, ben bunu biliyorum. Bu O. Yandan ne var? Yandan çubuk e, sağa doğru bakıyorsa bu da neydi? A'ydı.
O, A. Aslında bakın bu O ve A'nın birleşimi. Ben bunları peki O A diye mi okuyorum? Va diye okuyorum. Va, va. Hemen bir örnek bakalım. G, bakın burada bir tane hece oluşturmuş. Ne yapmış? Hemen şöyle çizeyim size. Önce G sesini koymuş. Sessiz harfti değil mi bu? G. Kancaya benziyordu. Ganca. Kancaya düşünebilirsiniz. Yanı, altına O, yanına ise A koymuş. Ve o zaman ne oluyor? G, Va, Kua. Kua. Kua, yanındaki hecemiz il. Kuail. Kuail meyve demek. Bir sonrakine geçiyorum hemen. Yine benzer. Aşağı doğru U ve yandan O. Ne oluyorlarmış birleşince? Vo. Hemen çizelim beraber bakalım. Aşağı doğru U. Süper, basit. Yandan O. Bak biraz böyle birbirinin içine soktum, farkında mısınız? Böyle dağınık dağınık yapmadım, birbirlerine yaklaştırdım. Ne oldu? Aşağı bakan U'ydu. Yandan bakan O'ydu. Bu O'yu böyle ağzımızı A der gibi açtığımız O. Tamam mı? A. O, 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 O. Süper. O. Bir tane örnekte görelim hemen. Kore birim, Kore'nin para birimi neydi? Won'du değil mi? Won. Kore won'u. Bakın Kore paraları. Gerçek değiller. Um, hemen bakın burada yine yuvarlak geldi. U, yandan O, altına bir tane N eklemiş. Won. Yani Kore won'un da ki hecemiz bu. Bir sonrakine geçiyorum. V. V nasıl okunuyor? Bakalım. Şimdi biz <clears throat> şu harfi bu dersin ilk başında gördük mü şunu? Neydi bu? E. Hatta ben buna böyle içe doğru bakıyor diye kapalı E demiştim. Hatırlıyor musunuz? E, E. Biraz daha ağzımızı açık yapıyoruz böyle. A der gibi yapıyorsun. E diyorsun. Birazcık daha kapalı ve boğazdan bir ses geliyor. Peki bu alttan harfi tanıyor muyum? Alttan O değil mi bu? Çubuğu yukarı bakan O harfi. Süper. Ben bunun yanına gelenin de E olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Ne oldu bunlar birleşince? O E olmuyor. V, V, V şeklinde. Ve zaten tam da böyle bir hece var. Başına yuvarlak koydum hece yapabilmek için. O'sunu koydum, E'sini koydum ve soru soruyor. Ve neden? Niye ki? Gibi, tamam mı? Ve, veya, Korece ve neden demek. Bir sonrakine geçiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam da son örneğimiz bu olmalı. Burada da yine bir V sesi var. Ama bu sefer bakın dikkat edin. Açık E. Tamam mı? Açık E kullanmış. Hemen yine parçalarını ayıralım. Aşağı bakan U var. Ve yandan ne var? Açık E var. Bakın bu E.
U, E, U, E, U, E, U, E, U, E deyince zaten V'ye dönüşüyor. V. Ama bu biraz daha yine yumuşak. Daha böyle İngilizce mesela web. Hani web derken böyle hani W W W'daki web gibi. O şekilde düşünebilirsiniz. Zaten örnek kelimemizde de bakın. Yuvarlak var. Hecenin başını dolduruyor. U, E, altta da B sesi şu. Ne oldu yani? Web, web, web. İnternet, web. Anlaştık mı? Aslında bu kadar. Yani gözümüzün korkmasına hiç gerek yok. yirmi bir sesli harf var diyoruz ama bunların bir kısmı zaten temel harfler. Bugünkü derste öğrendiğimiz bileşik harflerin hepsi ise o temel harflerin karmasıyla ortaya çıkan harfler. Bugün böyle bir basit bir soru size sormak istiyorum. Aslında yine böyle harfleri soracağım. Ama burada kompleks harfler yok. O yüzden aklınız karışmasın. Subin kelimesinde hangi sesli harfler vardır? Yanıtınızı aşağıda bekliyorum. Dersimizin sonuna geldik Tankut'cum. Hazırsan. Annyeong!
Annyeong!